Duydunuz arkadaşlar,
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz. Ben
başlangıç böyle oldu. Miran biraz kendine güveniyor.
Help!
Miran hemen yıkıldı.
Aldın mı silahları?
Aldım aldım, kaskım yok ama. Kardeş kaskım yok, bana biraz kasmaz.
Ananı sikeyim. Pusarak öldürdü orospu çocuğu. Orospu çocuğu pusarak öldürdü.
Çok kastı ya telefon.
Vay canına! Ne diyor bu?
Videoya başlattım ya. Video başladı, telefon kastı.
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.
Birini indirdim de. Hatta indirmedim bile belki de. Canını azalttım. Canını azalttıktan sonra kaçtı hemen. Telefon kasmasaydı öldürürdüm belki de hepsini.
Ben ben kafası ya. Yumruk ataydın ya.
Aman kim uğraşacak?
Awesome. Thanks.
Kendini çekerdi zaten.
Hmm, bohçacı kadın. Bağıra çağıra bir şeyler satıyordu.
Help!
Gelmez demiş.
Bir daha geldi orospu çocuğu.
Gelmez diyorsam gelmez Fikret.
Ne oluyor?
Bir şey oldu yok.
Please recall me.
Fotoğrafları göndermek bir şey olduğunu diyorum.
Ne olmuş? Demek ki Ceyhan'ın eline geçmediler. Geçse kıyamet kopar.
Acaba?
Awesome.
Gördü fotoğrafları ama affetti kocasını.
Bir tane daha orospu çocuğu geldi. Oo, ana ana mı?
Benden boşandı.
Hünkârın izinden gidiyor. Kocasının maceralarını görmek
Kardeş bir tane kit mit bir şeyler atla.
Öyleyse işimiz zor.
Hanım ağalık kuralları nedir bilmiyoruz.
Please recall me.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya.
Awesome.
Sorarız.
Thanks.
Miran tam bir e-spor ya.
Yok.
Takımı takımı yürütüyor ya Miran.
Awesome. Please recall me.
Sen annen değilsin.
Miran olmasa biz ölürdük ya.
Bu video için.
Annen gibi havya çarpıcısı değilsin.
Got it. Thanks.
Miran olmasa biz ölürdük ya. Aman Allah'ım ya.
Demek ne oluyor hakikaten? Sinirlerin mi bozuldu senin?
Yok bir şey.
Hem canım yoktu.
Klasik bahaneler.
Hem de adam pompalı sıktı.
E O doğru, pompalı sıktı, onu ben de gördüm.
Canım da yok. Canımı görmedim.
Please recall me.
Az oluyorum bugün Miran.
Got it.
Tamam mı?
Siz de ister misiniz?
Yok Nazlı, sağ ol. Çıkıyorum.
Ben gideyim şunları bir çağırayım.
Müjde?
Telefon niye kasıyor ya? Videodandır dolayı herhalde.
Adnan'a yaş günü.
Baba ben gelmeyeceğim.
Niye? Niye gelmeyeceksin?
I'm recalling a teammate.
Değil elbette. Ama
Çünkü bütün bu olanlar böyle insanın zihnini unut demesiyle birden unutulmuyor.
ben sana git demedim. Demem de zaten. Ben sana biz eğer bundan sonra sulh için yaşayacaksak, evlatlarımızı kardeşimizin istiyorsak birbirimizin yüzüne bakmaya mecburuz.
Watch out.
Ama baba.
Demir Yılmaz kanunları kanunu yaşanan onca hadiseden sonra her şeyi unutmadılar.
Awesome.
O evde Müjgan var, ben oraya gitmem demiyor.
Awesome. Thanks.
Tamam amına koyayım, sakin.
Şimdi Adnan'ın yaş gününe ama ben baban olarak senin de aynı olgunluğu göstermeni bekliyorum.
O kasıyor.
Senin damadın gideyim Hekim Hanım'a.
Miran vardır la, M dört olmaz olur mu? Yoksa gel burada da var.
Yok ki.
Gel aha gel. M dört gel. Var burada.
Ya işte böyle.
Mermilerin hani oğlum.
Gel la gel gel. Aha.
Unutmasın zaten Lütfiye.
I got supplies.
Unutan geriye düşer.
Mermilerini bırak.
Ama geçmişle barışacak. Geçmişi kabullenecek.
Kasıyor ya.
Bundan sonra da istikbaline bakacak.
Ben bir video kaydını dondurayım gelin.
Hem kendisi için hem de evladı için yapması gereken bu.
Kasıyor telefon.
Bunu
Ah tamam.
Mermi at, M dört mermisi at.
Ya oğlum aha adamda dolu var ya. Al ya.
Hani oğlum otuz bir tane kaldı.
Ya bağırma kapının önünde akşam akşam ya. Kardeşim ben bağırmıyorum ki.
Awesome. Thanks.
Adamlar nerede ama?
Vallahi bir kişi vardı, onu aldım. Bu ağaçtan mı la adam, unuttum.
Ben bir bakayım gel. Çek elini. Sıkıyor mu?
Tepe de var, tepe de var, tepe var.
Watch out.
Şimdi lazım.
Sen düşme yeter.
Şimdi.
Bak.
Ana aşkım. Burası sıkmıyor, arka sıkıyor.
Geldik. Tek mi kaldık?
Bir tık ses kasamıyorum. Şöyle biraz ses açacağım.
Hmm, niye böyle bakıyorsun? Sen de çok yakışıklısın.
Arkada nerede?
Gördüm gördüm.
Anneciğim, sen de çok yakışıklısın.
Watch out.
İşaret et. Tek mi?
Yok yok baydım. Bir al, bir yerimizi alak da ondan sonra.
Tek mi adam?
Gitme gitme, tek değil.
Buradan çıkmamız lazım. Alan geldi.
Yok, alandayız zaten.
Ne alanı salak?
Alandayız la zaten. Alan gelmiyor amına koyayım. Bir çık şöyle alan, bir çıksana amına koyayım. Amına. Gel amına koyayım. Gidelim güzel bir yer ala. Düşme. Canım az, düşme.
Ben
Üstteki dalap var ya, o
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.
üstteki dalap. Üstteki dalap dalap. Üstteki dalap sıktı. Amına koduğum dalabı.